Yunus 71 Kırık Meal. Vetlu, Habibim peş peşe oku, kim üzerine? Aleyhim, o müşrik olanlar üzerine. Neyi oku? Nebe'e Nuhin, Nuh'un önemli haberini. Ne zaman ki izkale dediği zaman ki kime? Li kavmihi, kavmine ne dedi? Ya kavmi, ey kavmim, inkâne eğer olduysa, nedir olduysa, kabura büyük olduysa kim üzerine? Aleykum sizin üzerinize ne? Makami benim makamım daha ve tezkiri hatırlatmam. Neyi? Bi ayatillahi Allah'ın ayetlerini. Fealallahi o halde ancak Allah'a tevekkeltu ben tevekkül ettim. Feecmi'u öyleyse siz bir araya getirin neyi? Emrakum işinizi daha ve şurakâakum ortaklarınızı. Sümme la yekun sonra olmasın ne? Emrukum işiniz kime? Aleykum size nedir olmasın? Gummeten örtülü daha. Sümme qzu sonra karar verin kime? İleyye bana, yani bana ne yapacağınıza karar verin daha. Ve la tunziru mühlet vermeyin kime? Ni bana. Vetlu aleyhim nebe'e Nuhin iz kâle li kavmihi ya kavmi in kâne kabura aleykum makami ve tezkiri bi ayatillahi fe'alallahi tevekkeltu feecmi'u emrakum şurakâakum thumme la yekun emrukum aleykum gummeten thumme qzû ileyye ve la tunziruni. Kafirlik ve inatta seni inkar edenlere benzeyen kavmiyle Nuh'un yaşadığı önemli haberini o Mekke ehlinden müşrik olanlara peş peşe oku. Hani o kavmine ey kavmim eğer benim uzun süre aranızda Allah'a davetimi sürdürme makamım ve Allah'ın birliğine delalet eden ayetlerini hatırlatmam size büyük ve ağır geldiyse işte ben ancak Allah'a tevekkül ettim ve bütün işlerimi ancak ona ısmarladım. Öyleyse siz Allah'ın şerikleri sandığınız ortaklarınızla birlikte benimle ilgili işinizi bir araya getirin de sonra bu kararınız ve işiniz size örtülü ve kapalı olmasın. Bilakis yapacağınız saldırıya açıkça azmedin. Daha sonra da bana ne yapacağınıza karar verin ve bana mühlet vermeyin demişti.